Kadroya bir göz atalım. Ve maç başladı. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Bir ara pası denemesi. Defansın arkasına geçebilir. Güzel bir uzun pas. Kötü bir karar verdi. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Güzel bir uzun top. İyi bir ara pası. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Çapraz bir uzun top. Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pasını iletiyor. Defansın arkasına geçebilir. Maçın ilk 15 dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Seçeneklerine bakıyor. Baskı hataya zorladı. Güzel bir ara pası. Ceza sahasından vuruyor. İçeride. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Pozisyonu kaybediyor. Adrese teslim. Skor şu anda 0-1. Ara pas. Altın fırsat. Kale vuruşu. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Gol, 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 gol.
Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Ara pası gönderiyor. Güzel bilek hareketleri. Ara pasını iletiyor. Pozisyonu kaybediyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Topu tutamadı. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci için çok da zor değildi. Köşeden ateş ediyor. Oyun istedikleri gibi gitmedi. Hazırlar. Pozisyonu kaybediyor. Rakip takım serbest vuruş kazandı. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Topu tutamadı. Arkada pozisyon alıyor. Kaleci nispeten rahat durumda. Pozisyonu kaybediyor. Güzel kurtardı. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, harika bir kurtarış. Yer bulmaya çalışıyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Skor şu anda 0-2. Topu tutamadı. Defansın arkasına geçebilir. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarıştı. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Topu tutamadı. Oyunu çok güzel okuyor. Üst düzey harika bir kurtarış. Pozisyonu kaybediyor. Çapraz bir uzun top. Harika bir oyun görüşü. Gol! Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Topu tutamadı. Tam zamanında bir müdahale. Pas verecek alan arıyor. Ara pas. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Köşe vuruşu verildi. Ara pası geliyor. Bir gol daha. Tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. İşte top gidiyor. Birebir de iyi oynuyor. Birebir de iyi oynuyor. Hakem bugünlük bu kadar dedi.